Geç bunları.
Arı.
Anam babam. E, gerisi yok.
Ama Sıla böyle olmaz. Hadi video aç, video aç.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
İster misin? Huhuhu. Senin kanalın nasıl açamam? Huhuhu.
Neden?
Mert'ten özendim. Huhu diye açıyor. Sen de huhuhu.
Tamam, arkadan bu sefer de hu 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 de o zaman.
Tamam.
Tabii efendim.
Tamam şimdi bir daha aç.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ama olmaz bak öyle. Hu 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 yapacaksın, sonra ben bitireceğim, tekrar hu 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 diyeceksin.
Ha okey, cümleleri tonluyorum. Tamam hazırım.
Evet, evet. Herkese merhaba. Bugün sizlerle tiktok hayat hileleri çekiyorum. <laughs> Yeter.
Ama güzel oldu.
Evet. Nasılsın, iyi misin abicim?
Abim çok iyiyim, aşırı iyiyim TikTok hayat hilelerini deneyeceğim için.
Siz nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Yorumlarda yazın, bütün yorumları <laughs> okuyorum arkadaşlar. Ha, yalan deme şerefsiz seni.
<laughs> Niye ya, okuyoruz?
Vallahi ben okuyorum. Sen okuyor musun?
Ben de okuyorum.
Yalan. Ya yalan değil de, yalan değil de, yalan değil de, yalan değil de okuyorsun.
Neden yalan şimdi?
Ama ben bu uyarı yapmak istemiyorum. Video girdikten sonra Sıla diyorum ki yorumlarla ilgilen.
Zaten ben ilgileniyorum. Bunu söylemesine gerek kalmıyor ki.
Tamam hadi ilk tiktok hayat hilesini deneyelim artık.
O zaman videomuzu izleyelim.
Ne bu?
Bilmiyorum. Ben de ilk defa izliyorum.
Yapışkan mı? Uhuyu, uhuyu fıçıklıyor mu? Uhu mu sakız mı? Öv. Ha?
Sakız.
Sakızı böyle toparlak yapıyor, üstüne Coca-Cola'yı böyle patlatıyor mu? Tamam. Ben deneyebilir miyim abicim?
Bir sürü sakız ama. Beraber yapacağız. Şöyle yapacağız bak. Şöyle olacak, tamam mı?
Tamam, sakızdan bir dağ. Türkiye'nin en büyük dağı Everest.
Bir sürü yapacağız. Da, ya üstümüze patlarsa?
Zaten öyle olacak, ben uzaktan vuracağım.
Ee, zeki seni.
Sıla ben bir tabanını oluşturayım dağın, tamam mı?
Oluştur abicim.
Ne yaptım ben daha önce sakız birleştirme eğitimi mi aldım ya? Küçükken Allah rahmet eylesin sevgili dedem, adı Ahmet diye.
Ha.
Kurabiye diye adama hamur yedirmiştim. O kadar iyiyim bu konuda. Yapmıştım ve yemişti yani. İnanıp yemişti.
De.
Isırmıştı.
Sorun yani.
Belki de kalbin kırılmasın dedi.
Hayır hayır harbi yedi. İnandı yani. Çünkü önce kurabiye mi verdim, bir şey yaptım. O zaman da şerefsizmişim. Kandırdım yani. Ben şimdi sakızdan dağ mı yapacağım ya?
Hepsini yapacağız ya. Abi öyle yapmana hiç gerek yok biliyor musun? Şöyle yapacağız sadece de.
Ama ucunu sivriltmek istiyor.
Tamam şöyle şöyle.
Tamam abicim, bunun devamını devam edelim. Niye bana bağırıyorsun?
Hayır yanlış oldu bu iş.
Ayıp değil mi yani? Ha?
Yanlış oldu.
<clears throat> Ben bu işi çözüyorum. Çok naneymiş lan.
Buyurun. Dur dur. <laughs> Çok hızlı olsam.
Sakızlarla problem, seninle problem var ha.
Senden problemim var ha.
Çok iyi sert oldu.
Şimdi masa kırılacak.
Şimdi bunun ucunu birazcık sivri yapacağım. Tabanını yumuşak yapacağım.
Yeterli midir bu kadar?
Bence gayet iyi yaptım. Vallahi Allah yukarıda izliyor şu anda.
Ha patlıyor yani. <laughs> Hayır lütfen patlama ya.
Doğru mu Sıla?
Doğru abi, yapıştır.
Geliyor bak.
Abi yapıştır. Aa, gitti. Sakız uçtu. <laughs>
Mecbur görerek yapacağız ya. Ben yanlış yere mi vurdum yoksa?
Doğru vurdum da biraz yamuk galiba.
Geliyor. Sen geri say.
Üç.
Olmuyor.
Daha sivri olması lazım bence.
Bakacağım ya, suratıma gelirse de gelsin.
Bak bak bir şey olmaz.
Telefonunu istersen ver ama bir.
Bak bak bir şey olmaz. Hadi. <laughs> Aa!
Oha çok iyi.
<laughs> Uzaktan yap şunu.
Kola fıskiyesi.
Hayır hayır yapma. <laughs> Yapışıyor. Ya her yerim kola yaptın.
Hayır kalkamadım da ya. Abi lütfen normal bırakır mısın onu?
Baksana.
Allah.
Çok iyi oldu.
Bayağı iyi oldu abi.
Ben bu hayat hilesini sevdim.
Bayağı iyi oldu. <laughs> Ya her yerim yapış yapış olacak şimdi.
Hadi yeni hayat hilesi.
Haydi bakalım.
Bir dakika, buna puan ver on üzerinden.
Buna on üzerinden dokuz veriyorum. Bir puan üstüme sıçradığı için <laughs> kırdım.
<laughs> Ben on üzerinden üç veriyorum. Hayat hilesi falan değil. Hayatımı nerede kolaylaştıracak bu? Kolayı böyle mi içeceğim normal hayatta ben? Devam.
Eğlence için işte ya.
Ama hayat hilesi hayatımı kolaylaştırması lazım benim.
Haklısın ya, ben de beş veriyorum.
Tamam.
Düşürdüm.
Ben on üzerinden bir direkt. Ne yapıyor?
Şimdi benim saçıma kullanacağız bununla.
Aa! Çok iyi hayat hilesi.
<laughs> Ama onu ben kendim yapabilir miyim?
Soda mı açacağım ben şimdi? Kendim mi yapmak istiyorum?
Çünkü sen yaparsan büyük ihtimalle acır da ben yaparsam acımaz.
Tamam hadi sen yap.
Vay be.
Böyle sarıyor, asılıyor mu?
Evet.
Şimdi saçları bir kalıyormuş soda şişesinde.
Sen alta tutar mısın?
Ha!
Saçlarım kopacak ama.
Şey sesi geliyor. Ses geliyor. Sen bence bağla, ben asılayım.
Hayır hayır olmuyor arkadaşlar bu.
Yok yok olmuyor.
Yok yani sıfır.
Ben size gerçek hayat hilesini göstereyim şimdi.
Yani hayat hilesi budur şimdi.
Hayat hilesi harbiden budur yani. Bunu böyle koyarsın, çakma pat diye bir anda açtığın gibi hayat hilesi.
Saç değildir. Ah! Evet çok da güzel açtı.
Bu hayat hilesine puan ver.
Sıfır.
Benim hayat hileme puan ver.
Yüz.
Geç.
Şimdi ne yaptı o ya?
Ne?
Uhu.
Aa. Aa.
Ama aa.
Ah, yakalar. Hızımızdan hah, yakalar.
Şimdi bu bardağa dökeceğiz. Sen onu oraya koy.
Bu videoda kolaları ben açarım Alperen. O bir çekiyorum altından tavşan çıkıyor değil mi?
Onu bir...
Ne güzel bir lastikli abicim sen. Ben bir tane şey çekmek istiyorum ya kendi kanalıma. Karpuz lastikleme videosu. Çok çok eğlenceli gözüküyor. Ha nerede patlayacak acaba? Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız şu anda yorumlarda yazmayı unutmayın.
Ha? Yok ya, iyi bence.
Ben şu an okuyorum.
İyi değil mi?
Bol sık abicim uhuyu. Emcüklesin emcüklesin iyice, bekle birazcık emsin. Bak şimdi Alperen beni öyle story attığı için bacaklarımı düzelttim az önce, biliyor musunuz?
<laughs>
Kompleks yapmışım. Algıları bozacağız. Biraz daha uhu istiyorum çocuk kadın. Birazcık kurumasını beklememiz gerekiyor mu direkt mi?
Bence bir tık kurumasını beklememiz lazım ya.
Çek.
Üfle bakayım. Öyle yapma. Öyle yapma.
Biraz. Kompresör müyüm ben öyle önüme döküyorum?
<laughs> Ama abi <laughs> rahat dur azıcık. Heh. Yavaş yavaş. Ben dökebilir miyim? Ben hiç güvenmiyorum kola konusunda sana.
Tamam hadi sen dök ama yavaş dök, tamam mı abiciğim?
E, ne yapacağım başka?
Ama direkt löps diye çevirmen lazım. Abi dik olması lazım.
Evet yapacağım.
Şurada yap, bir şey olursa kaçabilelim.
Hazır mıyız? üç, iki, bir. Aa!
Ana oldu lan.
Aa!
Dur lan dur ha, niye çeviriyorsun?
Aa! Aa! Aa!
Benim TikTok hayat hileleri videomda bu kadar eğlenceli TikTok hayat hileleri yoktu.
Bana özel o şekerim.
Lan çok iyi.
Peki Ahmet onu içer mi?
Hayır içmez. Ahmet bunu içmez. Çünkü Ahmet istemiyor ciğerleri böbrekleri birbirine yapışsın.
Abi şu neye benziyor?
Bu neye benziyor biliyor musun abicim? Sümüğe benziyor. Açık net yani, yapacak bir şey yok.
Hayır ya.
Böyle tam böyle hastalığın zirve noktalarında gelir ya bazen böyle.
Ha? Zehirler mi acaba?
Zehirler abi, uhu sende Alperen, dört yüz dört bile değil yani, U F O.
Sen hiç uhu yalamadın mı?
U F O yani.
Ha?
<laughs> Ha?
Sen hiç uhu yalamadın mı çocukken?
Siz okulda uhu mu yalatıyorlar size?
<laughs>
Ha?
Hani eline değer de çıkarırsın ya.
Ya da e, ha evet. Ya da elini yapıştırırsın böyle, açmaya çalışırsın sonra falan filan.
Oğlum bak. Ben şöyle yapardım en fazla uhuyu. Tamam.
Hadi parmaklarımızı yapıştıralım gel.
Gel.
Gel artık.
<laughs> Yapma. Ona gerek yok abi. Tam burası temizlenirken o kurusun ya.
Japon'la çok iyi oluyor bu ya. Japon yapıştırıcısı döküldü mü hiç böyle bir teninize?
Ben kapatamıyorum onu da.
Nasıl dalgalı dalgalı yapıyor? Şimdi bunu açacağız. Buradan böyle açılacak, tamam mı?
Uzayacak. <laughs> Yavaş yapman lazım onun için.
Köprü gibi. Hadi gel. Yavaş. Dördüncü köprü. Ama sadece yayalar geçebiliyor bundan. Bak şimdi bu böyle kaldı yerimde. Bunu oynamayı severim. Aslında bu içten içe acaba burnundan sümük çıkartma alışkanlığından kalan bir şey mi acaba?
Hı. Ne alaka peki?
Acaba onu sevenler mi bunu yapıyor?
Ne alaka?
Sen bak.
Ne soymaya çalışıyorum, elimden çıkartmaya çalışıyorum.
Bak. Yaptım yapmadım challenge. O itiraf videosunda bu demişti ben sümüğümü çıkarıp hiç sandalyenin altına sürmedim diye.
De çıkartmaya çalışıyorum elimden, ne yapacağım?
Demek. Peki sen şu hareketi nereden biliyorsun onu yapmadıysan?
Böyle mi yapacağım? Öyle bir şey yapmadım ki.
Bu hareketi nereden öğrendin?
Öyle bir şey yapmadım ki. Böyle yaptım.
Yaptı, ben gördüm. Ya şunu, şunu nereden biliyorsun?
Böyle yap.
Sıla yaptın. Kesin bu sandalyenin altına sümüğünü sürüyor.
<laughs> Evet abi, düzenli olarak yapıyorum abi.
Düzenli olarak değil. İnsan üşendiği zaman yapar. Ben mesela LoL atarsam, LoL atarken, eskiden LoL atarken mesela dakika otuz beşte ben kalkmam o sandalyeden.
Üşendiği zaman yapmaz ya.
Mecbur, mecbur yani.
Hayır. Hayır yapma öyle, sakın bir şey öyle bir şey yapma, tamam mı evde?
Yine polyanacılık başladı. Bunlar hayatın gerçekleri. Akıt. Niye hep kola ya? Kolayı yakıyor mu şimdi de?
Kapağına bir şey.
Açılacak. Lan. Böyle bir şey olmaz. Vallahi böyle bir şey olmaz. Bu gerçek değil.
<laughs> Ben yakayım, sen şunu vur.
Sen mi deneyeceksin, ben mi deneyeyim abicim? Tamam. Şu tarafından yak. Ay gözüksün. Soldan yak. Bayağı yak. Yanıyor mu şu an?
Sönüyor ama sonra benim yapacak bir şeyim yok yani.
Double çakmak dur. Gel. Beraber yakacağız.
Açılmıyor mu?
Sen yak onu, ben buradan.
Two thousand years later.
Hadi deneyelim, tamam. <laughs> Hayır. <laughs>
Bom! Bence boş. Yalan bu ya. Böyle bir şey mümkün mü ya?
Bence de yok yani. Diş macunu mu?
Diş macununu suya koyuyor değil mi?
O nedir?
Kafasına ne yapıştırmış bu adam ya? Sonra ne koyuyor? Şeker mi? Has. Olay bunlar hep böyle hileler ha.
<laughs> Sen niye her şeye küfür ediyorsun?
Beni çok şaşırtıyor.
Etme ya küfür.
Küfür değil abicim, bu şaşırma efekti ya.
Tamam, sen diş macununu sık.
Direkt suyun içine mi sıkıyorsun?
Bak şimdi hop.
Tamam. Şimdi bunu sıkıyorum.
Bunu koy. Sık kardeşim.
Bu kadar sıkıyor değil mi? Çok sıkmıyor.
Çok sık çok.
Ama çok sıkmıyor.
Dibini bayağı dolduracak şekilde sıkıyor abi.
Bir gıdım sıkıyor oğlum.
Hayır.
Suyu niye o bardaktan o bardak koyun? Gerizekalı mısın?
Biz de o bardaktan bardağa koyduk. <laughs>
Ay. Biz onlar yapıyor diye koyduk.
Ben bu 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 pisleşmesin diye koydum.
Bizim sebebimiz varmış. Karbonatı dök. Çalkalıyor mu sonra? Bunu içsem dişleri nasıl beyazlar ha? Getir bakayım Sıla oğlum. Şu dibindeki bir fışkırtayım bir dibindekileri. Aynen kanka, taş yaptım şu an. Ben inanmıyorum buna asla. Bence bu yaşanmayacak.
Ama adam karıştırmıyor. Sen neden karıştırıyorsun?
Ben ama alttaki şeyleri, diş macunları şey olsun diye.
Adam böyle saldı sadece.
Bu şey gibi, ucuz ayran gibi oldu.
<laughs> Şimdi abimle döküyoruz bunu.
Altı taş gibi oldu galiba ama ha. Ha?
Nasıl deneyeceğiz? Yere dökelim mi birazını?
Dök hadi birazını yere. Karbonat bitkilere iyi geliyor mu?
Şimdi sen elini aç.
Hayır, ben niye elimi açıyorum?
Adam elini alıyordu.
Bir bakayım, bir bakayım bir.
Adam elini alıyordu.
Hayır bir göreyim, bir göreyim abim ya.
Ama adam elini alıyordu.
Oo. <laughs> Bayağı olmuş be kanka.
Tam ne gibi şu an böyle ıslak peçete surata vurmalık.
Dök kardeşim.
Sen anladın değil mi? Korktu bak yani, görüyor musun bak.
Ben tanıyorum abimi.
Bu masa neler gördü ya.
<laughs>
Ne oldu Sıla?
Aklıma şey geldi. Abimle bir gün otobüste yolculuk yapıyoruz. Yan tarafımızda da bir tane anneyle bebeği var.
Manisa'dan İzmir'e dönüyoruz.
Evet.
Sıla ve midesi deli gibi bulandı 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 böyle abi kusacağım.
Beni araba tutuyor zaten.
Evet. Böyle
Abi kusacağım, abi kusacağım.
Bebek annesinin üstüne tamamen kustu.
abi kusacağım diyor.
Kadın hani kapalı böyle uzun ceket giymiş.
Bir çıkardı böyle diye bir çıkardı.
Full ceketi böyle şeydi.
Hemen yanımızda bir de.
O kadar kötüydü ki anlatamam. Aklıma gelmişti.
Evet güzel ana. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız sevgili arkadaşlar like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın çünkü Slalom bütün yorumları okuyor. Bir de aşağıda benim kanalım var, Ahmet Can Dündar yazıyor.
Evet.
Tam şurada bir yerde, ona da abone olmayı unutmayın. Ama bu video girdiğinde kesin benim kanalımda yine her zamanki gibi efsane bir video olmuş olacak zaten. Özel olarak bu videoya referans vermeme gerek yok. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet, şimdi ipli bir şeye geçiyoruz.
Bak bu belki olur ha. Bir ihtimal. Bu Çinliler yapınca oluyor.
<laughs> Şimdi ben tutayım, sen o dök. Ya zaten bardağın içine mi koyuyorduk?
Biraz uzun kes onu falan, topak yapayım da öyle atayım içine. Tamam kes o kadar, abartma hafif. Hop.
Hayırlı olsun.
Sıla'nın kanalı iki yüz bin oldu bence bu videoyla. iki yüz bin kutluyoruz.
İnşallah.
Düğüm attım ki bir şey yapıyormuşum gibi gözüksün diye yani, bir boka yaradığı yok.
<laughs> Evet. Ne oldu yani o? Şöyle tutabiliriz kardeşim.
Şu sağa alabilir miyim şöyle boş bardak?
Şöyle tutabiliriz.
Boş bardak bir gün taşar.
Bir gün taşar. Hadi.
Başka bir şey. Elim ayağım karıştı, ne yapacağım?
Gergin olacak arası. <laughs> Şimdi bunun neresi hayatımızı kolaylaştırır?
Gerçekten ben niye böyle su doldurayım anasını satayım.
<laughs> Ay, sol bardak arası köprü yaptık burada.
Dur şimdi.
Oh, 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 oh. <laughs> Telefonum gidiyordu.
Öyle bir hayatım kolaylaştı ki şu an anlamını satayım.
<laughs> Olmuyor arkadaşlar.
Masayı bir kere daha silersek <laughs> ben masayı...
<laughs> Yok, kaldır kaldır dökülsün şöyle. Bu zaten. Ha şimdi izleyin arkadaşlar. Hayat hilesi budur.
Değil mi?
Şey yaparsan <laughs> bir şey yapmayacağız.
Ne yapacağız şu an?
Daha denemeyecek misin?
Şeyle peçete denemeyelim ya.
Peçeteyle deneyebiliriz ama olmaz.
Bu olmuyor abi zaten hayat. on üzerinden. Bu videodaki hiçbir hayat hilesi gerçekten hayatın hiçbir hilesi değil.
Sıfır ya. Evet, değilmiş. Şimdi. Şimdi bunu yapacağız abi.
Karşılaşırmışız. Aa, ben ne yapacağımızı anladım ki izlememe gerek yok.
Limon spreyi yapacağız.
E tamam izlememize gerek yok ki.
Ama onun için biraz kesmemiz lazım.
Onun ucunu kesmeyelim slalom.
Abi çok uzun.
Ha bunu yapıştıracağız mı buraya komple?
Hayır abi. Ne yapacağımızı hiç anlamamışsın.
Ha komple borusu komple borusu gözükmesin mi istiyorsun sen?
Bunu keseceğiz, içine sokacağız, sonra sıktığımızda sprey olacak.
Hadi sık. Hadi kes.
Bunu onu keseceğim.
Evet kes, ne olmuş?
Ben ilk defa hayatımda böyle limon kesmeyi gördüm yamaya.
İyi, benim limon kesilmesine tikim mi varmış? Tamam tamam.
Bir ağzına <laughs> oldu mu? <laughs> Durar mısın? Bu çok uzunmuş.
Metroda bunu satarlar yani.
Nerede mi döndürürsün ha? Ablam mükemmel, beş tane aldım.
Aç abim ellerini.
Ver abi bir limon, limon kolonyası. Oh shit!
Aa! <laughs> Bir dakika.
İşe yarıyor Ertan. Sıla bir ver bana, bir ver bana. Sen ellerini aç. Gel.
Yerim limon oldu zaten. Ay gitti göz.
Bu da bu kadar. Dibinde az kalmış.
Hayır, birazcık limon sıkmamız lazım bence.
Sıkıyorum abicim limon da.
Ellerim boş kaldı mı ya?
<laughs> Hayır.
Bence iyi. Yok abi. Hayır slalom. Vallahi ben de sana yaparım.
Ne sen bana yapacağını yaptın zaten. Saçlarım kol oldu.
Bence bu hayat hilesi iyiydi.
Spreyin kapı şey nereye gitti?
Gitti slow, Allah'a emanet. Kaç veriyorsun bunun üzerinden?
Hadi ver onu ver. Ver ver. Hayır bu oluyordu ya ben gördüm.
Abi zaten oluyor da ama onu normal
Hayır böyle su şeklinde pışık pışık oluyor.
normal spreydeki gibi tazikli bekleyemezsin ki.
Tazikli bekliyorum ben.
Tazikli olmaz ki. Sen tazik istiyorsan ben seni arabaya oto yıkamaya sokayım, yıkayayım kışkırtma videosu.
<laughs> Sen ne olsun istiyorsun abi? Olmuyor arkadaşlar ya.
Bence oldu, çalıştı bu arada. Ben bunu oldu kabul ederim.
Ya bir fırt çıkıyor. Bir fırt çıkıyor adam.
Bir fırt mı? Sen sigara mı içiyorsun?
<laughs> Ya ne alaka ya? <laughs>
Ulan o tam olacağı zaman tuttu yine. Bence güzel. on üzerinden yedi veriyorum.
Ben de sekiz buçuk veriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Hayır o sen kapat.
Ha evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı, like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın.
Aşağıda benim de kanalım var. Ona abone olmayı unutmayın.
Bay bay. <laughs> Oo, çok iyi oldu.
Ananın gözü senin. Ananın gözü senin. Nasıl göreceğim şimdi?